Altın hesabı açmak istediğiniz bankanın müşterisi iseniz, bankanın şubesine giderek, bankanın mobil uygulamasından ya da internet bankacılığı üzerinden altın hesabını kolay bir şekilde açabilirsiniz. Müşterisi olmadığınız bir bankadan hesap açtırmak için ise şubeye giderek işlem yapmanız gerekmektedir. Eğer hesap açarak değerlendirmek istediğiniz altınlar bilezik, yüzük ya da çeyrek altın gibi kuyum ürünleri ise banka eksperleri tarafından bir değerlendirme yapıldıktan sonra hesap açılabilir. Altın hesabı vadeli ve vadesiz olmak üzere iki şekilde açılabilir. Vadesiz altın hesabı. Vadesiz altın hesabı bankaya herhangi bir vade beyanında bulunmadan birikim yapmak ve gram bazında alım-satım gerçekleştirmek isteyenler tarafından tercih edilir. Hesap açılışında ve yapılacak alım-satım işlemlerinde fiziki olarak altın teslimi yapılamaz. Vadeli altın hesabı. Vadeli altın hesabı, vadeli Türk lirası ya da döviz hesaplarında olduğu gibi seçtiğiniz vade süresince altınlarınızdan belirli bir faiz oranı üzerinden kazanç sağlayabileceğiniz hesap türüdür. Vadeli altın hesabının diğer vadeli mevduat hesaplarından farkı ise hem piyasalardaki altın fiyatı artışı hem de belirlenen faiz oranına göre kazanç sağlanıyor olmasıdır. Kredi kartı ile altın alınabilir mi? Kredi kartı altın alımlarında taksitlendirme yapılır ve taksit sayısı Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun kararına göre 6 aya kadar olabilir. Kredi kartı ile yapılan altın alışverişlerinde bazı bankalar komisyon alır ve bu komisyon oranı bankadan bankaya farklılık gösterir. Konuyla ilgili daha fazla bilgi almak için Altın Hesabı Nasıl Açılır sayfamızı ziyaret edebilir, altın ile ilgili tüm bilgileri ve canlı altın fiyatlarını hesapkurdu.com üzerinden anında öğrenebilirsiniz.